Şimdi arkadaşlar bu plume tezi kapsamında magma oluşumu, yani bu konuda bir jeofizik mühendisi olarak tecrübelerime istinaden, uzun eğilimli tecrübelerime istinaden bu magma oluşumunun nasıl gerçekleştiği ile ilgili olarak bir anlaşılır bir açıklamada bulunmanın belli tecrübe seviyesindeki arkadaşlar açısından önemli olacağını düşünmekteyim. Şimdi bir volkanik morfolojide magmatik aktivasyon olayının gerçekleşebilmesi için bu tez kapsamında plum yapı tarafından yüzeye yakın bölgede magma odası ile bir bağlantının sağlanacağı şekilde final bir magma kanallanma gelişimi şeklinde özetleyebileceğim durumun gerçekleşmesi gerekiyor arkadaşlar. Yani bu plume tezi ile ilgili olarak bir Etna bölgesini içerecek bir sunumum söz konusuydu. Bunu paylaşmıştım YouTube sunumlarım içerisindeki link üzerinden paylaşmıştım. Yani orada yani biraz detaylı bir anlatıma girdik. Yani netice itibariyle bu tez kapsamında ele alındığında magmatik o aktivasyon olayının gerçekleşmesinde plum yapı tarafından yüzeye yakın bölgede magma odası ile bir bağlantının sağlanacağı şekilde nihai bir kanallanma gelişimi olması gerekiyor. Bu gerçekleştiği takdirde bu volkanik morfolojide magmatik fenomene tanıklık etmeye başlıyoruz arkadaşlar. Yani konu kısaca bu şekilde. Yani tahmin etmekteyim ki yani anlatımım oldukça anlaşılır bir noktada yer almakta.